Bismillahirrahmanirrahim.
Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir şakirdi olan Yusuf'un bir fıkrasıdır. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rahim, Rauf ve Zülminen Hazretlerinin inayet ve lütuflarından olarak tövbe ve istiğfar gibi kullarına ihda eylediği müftah-ı kerem ve ihsana çok günahkar ve terbiyesiz olan ben Sefil Yusuf Toprak, bütün fezaih ve ihtisaflarıma rağmen tevessül ettikçe bana fazlından verdiği mazhariyetin kıymetini takdir etmek, ona şükreylemek şöyle dursun, bilakis küfran-ı nimet defaatle naksı ahd, irtikabı kizb ve hıyanet eylediğim için derin kasavete, kesif zulmete, müthiş dalalete hakkıyla maruz kalan kalbimin, ruhumun aldığı müzmin ve münkis yarayı tedavi çaresini tahrir yolunda aklımı, zevkimi kaybetmiş, adeta çılgın bir hale girmiştim. Başvurduğum her tabibi maneviden aldığım ilaçlar yaramı tedaviye, aklımı iknaya, lehfemi iskata kafi gelmedi. Biz zarure kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim ayeti celilesinin mefhumuna tevessülen me'luf olduğum denaatlerden mütehassıl koyu lekeleri kal ve tathire ve tarik-i hakta sebata muin olacak bir rehberi ararken ortada hiçbir sebebi zahiri olmadığı halde memleketimden Kastamonu'ya nefyim şüphesiz nefsime giran gelmiş ve hatta yeis ve teessüfe kapılmıştım. Bilmiyordum ki bu nefyimle ve asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun leküm ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun fe'asa en tekrehu şey'en ve yec'alallahu fihi hayren kesira. Sadakallahu azim. Ayetler meali benden naklen de ki bizzat kendi aleyhlerine olarak inançta haddi aşan ve kendilerine verdiğim duygu, meleke ve kabiliyetleri boşa sarf eden kullarım. Zümer 53. Olur ki siz bir şeyden hoşlanmasanız da o şey hakkınızda hayırlıdır. Bir şeyi seversiniz ama o şey ise hakkınızda şerlidir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara 216. Bir şey sizin hoşunuza gitmez de bakarsınız Allah onda pek çok hayırlar takdir etmiştir. Nisa suresinin 19. ayeti. Ayetlerinin sırrına mazhar edecek ve iltiyam-ı ümit ve imkansız gördüğüm manevi yaralarımın tedavisine muktedir doktorların ve yanlarındaki kuvvetli mualecenin eserini, varlığını ve ismi hay ve hakimin cilvesini şefkaten göstermek suretiyle bana minnet üstünde minneti uhrevi yapmak içindir. Bu mülevves ahlakımla ben neciyim ki bu ihsan-ı azime nail olayım diye şaştım fakat levul hamdu vel minne.
Men talebeni vecedeni ve kâne bil mu'minine rahima yecidillâhe gafûren rahima gibi işaret-i celile hatırıma gelmekle bir derece müteselli oldum. Yani bütün şükür ve şükranlar Allah'ındır. Minnetin her türlüsü de sadece O'nadır. Kim beni isterse beni bulur. O müminlere gerçekten pek merhametlidir. Allah gafur ve rahim, affı ve merhameti boldur. Ey yaramın doktoru ve ey dalalet uçurumunda yuvarlanan ruhumun halaskarı ve ey ilahi ve kutsi yolların rehberi! Evvelden hiç muarefemiz yokken seni kale üstünde ilk ve tesadüfen gördüğümde dalaletten halasın, Allah'ın rahmetine vusulün en kısa yolu var mı diye sordum. Çok kısa bir çare-i Kur'aniye vardır diye buyurdunuz. Fakat dalaletim, gafletim, enaniyetim itibarıyla bu kısa ve merdane cevaptaki hikmet-i azime, nebeanı rahmete dikkat etmedim. Ruhuma ihanet ederek aldırmadım ve felaket-i maneviyede bir müddet daha kalmış oldum. Vaktaki Risale-i Nur, hatta Enhar-ı Nur demesine şayeste olan mektuplardan yine tesadüfen elime geçen bir nüshayı görünce ve münderecatındaki hakaike dalınca inayet-i Rabbani, mucizat-ı Kur'ani, imamat-ı Sübhani, keramat-ı ruhani eseri olmalıdır ki kasi kalbime, asi ruhuma, gafil aklıma, mağrur vicdanıma, sakim düşünceme tak diye bir tokmak vuruldu. Bir intibah halkası takıldı. Hemen düşündüm, ulemanın midadı aklamı şühedanın kanından mübecceldir ve el ulema veresetul enbiya, ulema bel ümmeti ke enbiya beni İsrail. Yani alimler peygamberlerin mirasçılarıdır. Tirmizi İlim 19. Ümmetimin alimleri İsrailoğulların peygamberleri gibidir. El-Münavi Feyzül Kadir gibi hadisler ile Hazreti İsa'nın aleyhisselam Havariyuna, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam Ensar'a tekliflerini ve onların icabetini hatırladım. Adeta fetret devri denmeye seza olan bu zamanda ırsiyet-i nübüvvet makamında ilahi kelimatullah uğrunda maddeten uğraşan, seli dalaletle kapanmış olan, rahı hakka çığır açan bir recülün fedakara iltihak ve muavenet etmek ve bu vesileyle fırsatı ganimet bilerek zulümattan nura mazhar olmak lüzumunu his ve intikal ettim. Pek adi bir mahluk olduğum ve kalbime müstevli ağır dalalet darbesi kalın perdesi altında hasta bulunduğum için Fazileti maneviyatı anlamam. Maneviyatı anlamam. Zira fazileti takdir edebilmek, fazileti bilmekle mümkündür. Yalnız bunca mesavi ve mütereddit hareketlerimle huzuru samilerine, lütfen kabulümde, yüksek ruhunuzdan yağan samimi şefkat, hakiki re'fet, halimane iltifat, kerimane hüsnü kabulünüz beni bir takım ümitlere, ihtiyarsız muhabbetlere, sevk ve büyük sururlara gark etti. Ancak Allah'ın en aciz, en aşağı, en günahkar, en zalim bir mahlukunu arkadaşlığına kabul ve tahammül eden bir şahsiyeti alelade olamayıp kuvvetli, püştibane, futur götürmez bir mesnede malik olmak lazım geldiğini teyakkun edebildim. Vebtegû ileyhil vesilete ve cahidu fi sebilillah ve cahidu fi sebilihi ve hasune ulaike refika. Ona yaklaşıp ulaşmaya bir vesile arayın ve onun yolunda mallarınız ve canlarınıza cihad edin. Maide 35. Ne güzel arkadaşlardır bunlar. Nisa suresi 69. Riyakarlık olmasın, selim fikrinizden, ciddi tavrınızdan, Kur'an'a ittiba ve temessük yolundaki doğru irşadınızdan, hakiki sözlerinizden, samimi telkininizden, umumi hayırhah hissiyatınızdan kalbime, mecruh ruhuma uzanan tivi, şifa, neşteri ümidin tesiriyle dilşad ve mutmain oldum. Türlü türlü evhamın açtıkları menfezlerden rahnedar kalan ruhuma tamam ve muvafık buldum. Zira vettebe'un nûrellezî unzile ma'ah vellezîne yumessikûne bil kitâb ve'tesimu bihablillahi cemi'an ila ahiri sure ve ayet. Ayetlerin manası onunla beraber indirilen nura tabi olanlar Araf 157, kitaba sımsıkı sarılanlar Araf 170, hepiniz toptan Allah'ın ipine, dinine sımsıkı sarılın Ali İmran 103, kim Allah'a gönülden sımsıkı bağlanırsa hiç şüphesiz doğru bir yola iletilmiş demektir. Ali İmran 101, İşte o kopması mümkün olmayan en sağlam tutamağa yapışmıştır. Bakara 256, Biz Kur'an'ı müminlere şifa ve rahmet olarak indiririz. İsra 82. İşte bu bütün insanlara yöneltilen bir açıklamadır. Haramlardan korunacak müttakiler için bir hidayet ve öğüttür. Ali İmran 138. Bunlar Allah'ın çizmiş olduğu sınırlardır. Bakara suresi 187. ayetleri. Ayrıca işte size Allah tarafından bir nur ve hakikatleri açıklayan bir kitap geldi. Maide suresi 15. İşte benim dosdoğru yolum. En'am suresi 153. Rızasını talep eden ve rızası istikametinde davrananları huzur, kurtuluş ve emniyet yollarını iletir. Maide 16. ayet. Vesaire gibi hakikatler dimağıma yerleşti.
Elbette bu keyfiyet bana haccı ekber, rah-ı saadet, ömrü ebed, tayr-ı devlet, enfal-i ganimet sebebi olunca, sururumda ne kadar kabarsam ve siz halaskar ve hakimi derdime ne kadar teşekkür ve izharı mahmidet eylesem hakkım olmaz mı? İşte bu vesiledir ki beni Kur'an dellalına, Risale-i Nur müellifinin şakirliğine tahsis ve kabul ettirmek gibi azim lütuflarına mazhar kılan Rabbi Rahim'ime karşı dünyada kaldığım ve imkan bulduğum müddetçe kalemimi, hayatımı bu uğurda istimal etmeye söz ve karar verdirdi. Fazlaca söz söylemeye salahiyetim ve o mertebeye istihkakım olmadığından şimdilik kısa kesiyorum. Hizmetiniz umum ve müessir, amaliniz muvaffak, hizmetiniz âli ve daim, emeğiniz makbul, sayeniz meşkur, hayatınız mesud, ömrünüz efsun, sıhhatiniz mahfuz olsun. Sonsuz minnettarlığımın kabulünü, manevi himmet ve teveccühünüzün devamını rica eder, nurla meşgul, nurlu ellerinizi öperim efendim, Efendimiz, büyüğümüz. Talebe namzedi Sefil Yusuf Toprak. Risale-i Nur'un istikbalde ehemmiyetli bir talebesi olan İhsan Sırrı'nın bir fıkrasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Vakıf-ı Esrar-ı Sübhan, Feridi Bediüzzaman, Es-Seyyid Saidül Kürdi Hazretleri huzuru samisine. Esselamu aleyküm ey mürşidi kamil. Kemali tazimle haki payenize yüzlerimi sürmeme ve mübarek ellerinizi takbil etmeme müsaadenizi yalvarırım. Bendeniz şu ilticanamemi zat-ı alinize sunan Saraç Ahmet Efendi fakirinizin oğluyum. Üstad-ı Kader'in ezelde levh-i kazaya çizdiği yazılar hükmüyle mahkum olmuş zavallı bir avareyim. Makam Yusuf'ta talihin cilvelerini takdir-i ilahiye tam bir inkiyatla seyretmekteyken, babamdan aldığım bir şefkatnamede zat-ı mürşidanenizin muhabbeti manevilerinin mübeşşiri olan selamlarınızı tebliğiyle viran gönlüm şad ve bünyad edildi. Şu mazlum anımı nurlandıran huzuru maneviniz muvacehesinde satırlarım gibi kapkara yüzümü seyyiat-ı mazi ile amali kabihamın nişanelerini gizlemeye muktedir olamamaktan mütevellid hicabımı setre kudret yab olamadım. Yolunu şaşırmış nur hakikati görmekten mahrum masiva perestlere Risale-i Nur'la destgir ve şefi olduğunuzu yıllardan beri bildiğim için kapınıza boynumu uzatarak hidayet yolcularınız meyanında yer alabilmek emeli halisanesiyle halkayı irşadınıza bütün ruhumla şitap ediyorum, irşadat-ı aliyenize muhtaç bulunduğumu arz ederken cüretimin nazarı affınıza mazhar buyurulmasına yalvarır, kemali tazimle mübarek ellerinizi takbil ve tevkirle kesbi şeref ve can eylerim, büyük mürşidim efendim hazretleri.
Bir gün zalimlere dedirir Hazreti Mevla, Tallahi lekad aserekallahu aleyna. Risale-i Nur şakirtlerinden İhsan Sırrı. Küçük Hüsrev Mehmet Feyzi'nin bir fıkrasıdır. Bismihi subhanehu ve immişin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli üstadım efendim. Çeşmi imanımla kıldım Risale-i Nur'a nazar, yoktur imkan yaza mislin efrad-ı beşer. Bu ne elfaz, bu ne mana, bu ne uslubu hasen, okudukça münceli olmakta daim bir hüsün. Barekallah ey mukaddes nuru hüda, sendedir envarı tevfik-i ilahi ruşena. Afitabın nuru zaildir, bu nur eman verir. Subhu mahşerde uyunu müminine incila. Her harfi şem'ayı feyz-i ilahi cilveger. Zevk alır baktıkça insan bütün eşyadan geçer. Eğiliyor talimi imanı tahkiki cümle aleme, kim okur sıdk ile iner feyz-i Rahman kalbine. Halleder tılsımın kainatı her harfi dünyaya değer. İlmi nafidir, yazılır ecri cezil ta kıyamet bir keder. Hasılı bil cümle meknuzat-ı hikmet perverin, her biridir ehline bir afitab-ı hak numa. İlahi bir hakkı esma-i kel husna, ta kıyamet münteşir olsun uyunu ehli hak bulsun cila. Ey müellifi Risale-i Nur, ger edersin iftihar becadır. Gıpta ederse cümle ihvanın sana çok sezadır. Çünkü eyledin imanı tahkike bir memer, elde ettin şahı eserle zuhru yevmel mefer. Bilirim değilsin enbiyadan bir nebi, lakin elinde nedir bu nuru muteber. Feyziya sen etme tatvili kelam, eyler elbet ehli irfan arzı tahsini eser. Fakir talebeniz Küçük Hüsrev Mehmet Feyzi. Bismihi subhanehu ve imişin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedi aşirati dekaiki eyyamil firak. Aziz, sıddık, muhlis, halis kardeşim. Evvela sizin bayramınızı ve nurlarla ciddi iştigalinizi ve daima birinciliği nur dersinde ve sadakatinde muhafaza etmenizi bütün ruhu canımla tebrik ederim. Saniyen, hiç merak etme, seninle muhabere manen devam eder. Bütün mektuplarımda aziz sıddık kardeşlerim dediğim zaman muhlis, hulusi safı evvel muhatapların içindedir. Salisen, nurlar pek parlak ve galibane fütuhat-ı geniş bir dairede devam ediyor. Sirren tenevveret sırrıyla perde altında daha ziyade işliyor.
İki makine 1500 kalemli iki katip olmasıyla inşallah zemin yüzünü de ışıklandıracak derecede ders verecek. Kardeşim, ben de senin fikrindeyim ki nur hizmeti için kader-i ilahi seni gezdiriyor. En muhtaç yerlere sevk eder. Hususan o havali memleketim, güzel levha-i hakikatin lahikalarına geçirmek için nur şakirtlerine gönderdik. O civarda nurlarla alakadar zatlara selam. Birader zadem Nihad'ın gözlerinden öperim. O da babasıyla beraber daima duamdadır. El-Baki huvel Baki, seni unutmayan hasta kardeşiniz Said-i Nursi. Bismihi subhanehu ve imşeyin illahi sübbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela umumunuzun hesabına Tahiri'yi gördüm ve kendi hesabımıza da umumunuza tam bir sait ve canlı bir mektup olarak gönderdim. Ve Sandıklı'dan Ethem Hoca ile Mustafa Hoca bugün geldiler, nurlu vazifelerine gittiler. Saniyen Hulusi Bey kardeşimiz Zülfikar ve Siracun Nur'u ve sonra Sikke-i Gaybiye'yi istiyor. Nur Santralı Sabri muhabere etsin, göndermeye çalışsın. Salisen Risale-i Nur kendi kendine hem dahilde hem hariçte intişar edip futuhat yapıyor. En muannit dinsizleri de teslime mecbur ettiğini haberler alıyoruz. Yalnız şimdilik bir derece ihtiyatın lüzum olduğuna, hususan 5. şua içinde bulunan Siracun Nur layık olmayan ellere verilmemelidir. İmam Ali rahmetullahi radıyallahu anh Risale-i Nur'a Siracun Nur namı vermesi ve sirren tenevveret demesiyle işaret ediyor ki Siracun Nur perde altında daha ziyade tenvir edecek diye bir işareti gaybiye telakki ediyoruz. Umumunuza selam ederiz. El Baki huvel Baki, kardeşiniz Said-i Nursi. Bismihi subhanehu ve immişin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık Muhlis kardeşim ve iman hizmetinde sebatkar metin arkadaşım. Evvela katiyen bil, sen eski mevkiini nur dairesinde tam muhafaza ediyorsun ve seninle muhabere hiç kesilmemiş. Ben kardeşlere yazdığım mektubumda aziz Sıddık dediğim vakit daima safı evvelde Hulusi de muhataptır. Senin bu ağır şerait altındaki nurlu hizmetlerine bin barekallah deriz. Ve bu biçare hasta kardeşine ettiğin çok yüksek duana binler amin deyip Allah senden razı olsun, sizi tebrik ederiz. Saniyen, lillahilhamd nurların her tarafta futuhatları var. En ehemmiyetli yerlere sizin gibi kahramanlar gönderiliyor. O havalide ve Kars'ta nurlarla alakadar kardeşlere, hususan biraderzadem Nihad'a çok selam ve selametlerine dua edip dualarını isteriz. Buradaki nurcular size arz-ı hürmetle çok selam ediyorlar. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz ve seni unutmayan Said Nursi.
Aziz kardeşim, beni merak etme, Cenab-ı Hakk'ın inayeti devam ediyor. Hem de dünya madem geçer, meraka değmiyor. Sen her günde belki 20 defa duada tahattür edilirsin. Nur'un makinistleri Medretüz Zehra'nın faal muktedir şakirtlerinden Terzi Mehmet, Halil İbrahim, masumların küçük kahramanlarından Talat ve arkadaşlar hem bizleri hem bütün Nur şakirtlerini memnun ettikleri gibi inşallah ileride bu memlekete bu hizmeti Nuriye ile çok büyük fayda ve netice verecekler. Sordukları mesele-i şer'iye ise şimdiki mesleğimiz ve halimiz o meselelerle meşgul olmaya müsaade etmiyor. Yalnız bu kadar var ki, ruhsat-ı şer'iye olan kasr-ı namaz ve takdim tehir vesaiti nakliye bir kararda olmadığı için onlara bina edilmez. Belki kaide-i şer'iye olan kasr-ı namaz sabit olan mesafeye bina edilebilir. Eğer denilse ki tayyarelerle ve şimendiferlerle bir saatte giden zahmet çekmiyor ki ruhsata müstahak olsun. El cevap. Tayyare ve şimendiferde abdest alıp vaktinde namazını kılmak, yayan serbest gidenlerin daha ziyade müşkülat bulunduğu için ruhsata sebebiyet verir. Her neyse şimdilik bu kadar yazılabildi. Bu mesele-i şeriyeyi ulema-i İslam halletmişler. Bize ihtiyaç bırakmamışlar. Şimdi hazır Doktor Hayri ve Terzi Mustafa kendi hisselerine arz-ı hürmet ve selam ederler. Said-i Nursi. Bismihi Subhanehu ve imişin ila yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve ahsene azakum ve a'takum sabren cemilen ilahir. Aziz kardeşim, bu hadise dahi Abdurrahman hadisesi gibi bir hüccettir ki bize şimdiki tarzı hayat yaramaz. Bize bu dünyada daha safi ve âli ve kutsi bir hayatı masumane ihsan edildiğinden ona kanaat lazımdı. Merhum Abdurrahman gerçi muvakkaten aldandı fakat İstanbul'da Risale-i Nur mukaddematına büyük bir hizmeti var. Hem 10. sözde tam kurtuldu, sonra gitti. Merhum Fuat dahi inşallah Risale-i Nur'un feyziyle imanını kurtarmış ve mektubu dahi senin dediğin gibi gösteriyor ve size ve hanedanınıza mensubiyetiyle samimi, iftiharı ve kuvvetli irtibatı Risale-i Nur cihetiyle olduğunu hissettim. Ben size taziye vermek değil, belki hem onu hem sizi tebrik ederim ki bu zamanın dehşetli ve dalaletli hayatından kurtuldu, daha masum ve çok bulaşmadan gitti ve size cennette layık bir evlat ve vildan-ı muhalledun sırrına mazhar oldu. Ben şimdiye kadar merhum Molla Abdullah ile beraber Abdurrahman'ı ve Ubeyd'i ekser dualarımda zikrettiğim gibi merhum Fuat'ı dahi onlarla beraber her vakit yad edeceğim inşallah.
Evet kardeşim, dediğin gibi Fuad'ın rahmetullahi aleyh mektubu aynen Abdurrahman'ın mektubu misüllü Risale-i Nur'un bir şule-i kerametini gösteriyor. Yalnız Abdurrahman'ın gayet halis ve şimdiki tarzı hayattan ve tabirlerinden müberra, safi ifadesi onda yoktur. Eğer dünyada kalsaydı mağlup olmak ihtimali vardı. Cenab-ı Erhemür Rahim'in hem ona hem Risale-i Nur hanedanına ve dairesine merhamet edip onu rahmetine ve cennete aldı. Mağlup ettirmedi. Risale-i Nur'un küçük talebeleri dairesindeki makamında ibka etti. Hadsiz şükür olsun ki bu iki kahraman biraderzadelerim vefatlarının ilannameleriyle Risale-i Nur şakirtleri imanla kabire gireceklerine dair olan müjde-i Kur'aniye'ye iki misal ve iki delil gösterdiler. Benim tarafımdan Risale-i Nur'a alakadar veya bizimle dost olanlara selam ve dua ile Davud ve Nihat iki Muhammed ve Abdülmecid ile beraber bütün manevi kazançlarıma her gün hissedardırlar. Kardeşiniz Said Nursi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.